Salut prieteni, arkadaşlar merhaba. Artık zamanlara başlıyoruz. Bu dersimizde geçmiş zamanı ele alacağız. Yalnız geçmiş zaman konusu biraz uzun bir konu. O yüzden iki ders halinde de anlatabilirim. Bir derste bitmeyebilir. Bayağı kapsamlı bir konu. Şu an başlıyoruz. Timpul trecut. Geçmiş zaman demek. Timpul zaman demek. Trecut da geçmiş demek. Geçmiş zaman. Cümle yapımızı nasıl oluşturacağız? Önce her zaman ondan bahsediyoruz. Önce öznemiz geliyor. Sonra yardımcı fiil. Daha sonra da fiilin geçmiş hali. Daha sonra da eylemin geçmiş halini alacağız. Bundan sonra da istediğimiz kelimeleri ekleyebiliriz. Önce özne, sonra yardımcı fiil, sonra da eylemin geçmiş hali. Özneleri sıralıyoruz. Her zamanki gibi eu ben demek, tu sen demek, el ya o demek, noi biz demek, voi siz demek, ele ei onlar demek. Yardımcı fiillerimizi sıralıyoruz. Eu, am, tu, ai, el ya, a, noi, am, voi, alții, el, ele, ei, au. Şimdi eylemlerimizin geçmiş halinden birer örnek verelim. Eylemlerimize daha sonra bakacağız. Mastar halini değil de geçmiş zamanda eylemlerimizin geçmiş halini kullanıyoruz. Nasıl mesela Türkçe'de gel kelimenin kökü ise geçmiş zamanda geldi dersek bunun gibi düşünebilirsiniz. Diyelim ben aldım. Eu am luat. Tu ai Dat diyebiliriz. Sen verdin. El ea a așteptat. Aş. O bekledi. Biz dedik. Siz anladınız. Onlar geldiler. Bunlar kelimelerimizin geçmiş hali. Yani şu anlık bilmeniz gereken özne, yardımcı fiil ve eylemin geçmiş halini kullanıyoruz geçmiş zamanda. Bundan sonra istediğimiz kelimeleri devamına ekleyebiliriz cümlenin gidişatına göre. Şimdi bir şeyi fark ettiniz mi bilmiyorum. Geçmiş zamanla var yok dediğimiz aveyada bazı yardımcı fiiller, bazı fiiller ortak oluyor. Mesela bir örnek vereyim. E, diyelim Eu am mașina dediğimiz zaman benim arabam var demek. Eu am e, luat mașina dediğim zaman ben araba aldım demek. İkisinde de eu'dan sonra am kullanıyoruz. Ama geçmiş zamanda bir de onun yanına eylemin geçmiş halini kullanıyoruz. Ee, var derken ise eu am mașina, sadece benim arabam var şeklinde kullanıyoruz. Bu ikisini karıştırmayalım lütfen. Şimdi devam ediyoruz. Bunu siliyorum mecburen. Şimdi birkaç örnek vereceğim konumuzla alakalı. Ondan sonra tabii ki cümle kurabilmemiz için kelimelerin e, mastar halini ve geçmiş halini bilmemiz gerekiyor. Daha sonra bunlardan bahsedeceğim. Mesela ne örnek verebiliriz? Biz yazdık diyelim. Noi biz demekti. Noi am scris. Biz yazdık. Ben gittim diyebilirim. Eu am plecat. Özne, yardımcı fiil ve eylemin geçmiş hali. Daha uzun bir cümle kuralım. Ne diyelim mesela? Ben çabuk geldim ama sen beklemedin diye uzun bir cümle yazalım. Ben eu özneyi yazdım, yardımcı fiili yazdım.
Geldim yazdım ve çabuğu yazacağım. Repede çabuk ya da hızlı demek. Ben çabuk geldim ya da ben hızlı geldim. Ama dar sen beklemedin. Tu olumsuz yapmak için nu ekliyoruz. Tu nu ai așteptat. Ben çabuk geldim ama fakat sen olumsuz yaptık, beklemedin. Nu olmasaydı sen bekledin olurdu. Bir tane daha cümle yapalım. Ben oturdum diyelim mesela. You am stat. Ben hızlı oturdum deseydik you am stat repede derdik. Ben burada oturdum deseydik eu am stat aici derdik. Gördüğünüz gibi, neyse uzun yazalım. Gördüğünüz gibi özne, yardımcı fiil ve eylemin geçmiş hali ortak. Ondan sonra istediğimiz kelimeyi yazabiliyoruz. Ee, yani buradan sonra istediğimiz kelimeleri yazabiliriz. Hmm. Ee, bir de şundan bahsedebiliriz burada. Ee, bazı soru yaparken kullandığımız e, soru, soru kalıpları olabilir. Onlardan da çok kısa bahsedeyim. Ve çok kısa şundan bahsedip bu videoyu kapatıyorum. Diğer videomuzda ise e, fiillerden bahsedeceğiz. Fiillerin geçmiş hallerinden bahsedeceğiz. Bu videomuzda e, cümlelere geçeceğiz artık. Cümle yaparken kullandığımız bazı soru kalıpları var. Onlardan bahsedeceğim. Öncelikle nelerdir onlar? Ç ne demek? Çine kim demek? Kınt ne zaman demek? Kum nasıl demek? Unde nerede demek?
De ce neden demek. Artık cümle kurmaya başlayacağımız için bazı soru kalıplarını da bilmemiz gerekiyor. Bu soru kalıplarıyla nasıl cümle kuracağımızı daha sonra göreceğiz. Ç ne demek, Çine kim demek, ne zaman demek, kum nasıl demek, unde nerede demek, De ce neden demek. Ee, bir de geçmiş zamanın kelimelerine geçmeden önce cümle kurarken yardımcı olabilecek gene bazı kelimeler var. Onları da söyleyip dersi bitiriyorum. Nimik hiçbir şey. Ceva bir şey demek. Încet yavaş demek. Repede demin cümlede kullanmıştık. Hızlı demek. Mult çok demek. Tam tersi puțin az demek. Puțin. Acum şimdi demek. Ieri dün demek. Hepsi aynı sayfada olsun diye yanına yazacağım. Mâine yarın demek. Acum şimdi demek. Azi, astăzi, bugün demek. Dersimiz bayağı uzun oldu, o yüzden burada kapatıyorum. Bir sonraki videomuzda gene bu konudan devam edeceğiz.